Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da tekrardan beraberiz. Bu videomuzun konusu başlıkta da anlaşıldığı üzere Eşkiya belgelerinde İstanbul ve İstanbul bölgeleri. Eşkiya belgelerinde geçen İstanbul ve civarı bölgelerinde isimleri geçen kayıtlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz ve keyifle dinlersiniz. Evet arkadaşlar, konumuza başlamadan önce sizden ufak bir ricada bulunacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok ama çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin lütfen. Evet arkadaşlar, dilerseniz hiç lafı uzatmadan konumuza başlayalım. İstanbul Belde-i Nazırı Ol Riva Kalesi, Soğan Adası kapısı doğudadır. Kalenin üç tarafı su ile çevrilidir. Karşısı Soğan Adası ve Riva Kalesi'nin doğu kapısı önünde bir siyah kaya onun üzerindedir. Fil resmi ve devenin filin de üzerinde kalenin oluşumunun üç katlı resmi kale ile Poyraz, bu kale üç yüz adımda bizler tarafından yapılmış Kurt Baba Türbesi denir. Kalenin iki tarafı deniz ile bağlantılı, bir tarafında da sarı su vardır. O köyün ismi Kurtköy'dür. Kalenin doğu kapısında yüz elli adımda fil var. Fil resmi bulunduğu taştan on iki adım doğudadır. ikiye iki mahzen ve bir arşın kadar derinde doksan okka bizlere yarayışlı olan içleri değerli meblağdır. Şimdi fil önü doğu ve dikkat edelim filin önündeki noktalara, yani nişanlara. Şöyle ki yirmi dakika mesafededir. Döllük demir kapı ve boğazda aynı sarı su deresi ve kesilmiş dört köşe kayalar mevki büyük kapılı mahzen buradadır. Buradan aynı sarı suyu takiben on beş dakika Murat suyu ile sarı suyun birleştiği çatağa geliriz. Ve yolumuzu daima solu takiben iki suyun da birleştiği noktada burunda Yorgi Skurov'un değirmeni, Çakamoz değirmeni ve değirmenin on iki adım üzerinde bir düzlük var. Dikkat edelim ki orada üçgen bir taşın ucu yedi adımda düz tek bir taş dikili ve tepesi delik altında haç var. Bunu bir araştırın. Altında yüz on okka kasatura saçı kapalı çok kıymetli altın.
Şimdi buradan on iki dakika sola dereyi takip edip ikinci değirmen çarkla döner ve ana kaya Oyma Papaz Yuhanis namı ile anılır. Bu değirmenin arka duvarında iki delik ve sırtınızı duvara dönünce tam omuz hizasına gelir. sekize sekiz. Şimdi ayaklarımızı açarız ve ayaklarımızın arasını kazalım. İşte buradadır. Harçtan yapılmış put. Şimdi burasını açacağız ve içeride bir insan girecek. Mahzen üç adım gideceğimiz ellerimizin üzerinde emekleyerek içerisi üç arşın, eni de üç arşın, boyu da üç arşın. Yükseklikte muntazam bir odadır. İçeride karbon zehiri mevcuttur. Sağ köşede iki öbek. Sağı kıymetli muhteviyat ile dolu. Sol köşe ise akçe meblağı vardır. Buradan döndüğümüz zaman giriş kapısının kemeri üzerinde bir kare, bir de düz göz görünür ve açıktır. İşte orada çok kıymetli ziynet kutusu olup onda da otuz bir parça gümüş vardır. Bunların da her birisi tahtadır ve üzerlerinde çete başlarının resimleri vardır. Burasını kapattık. Buraya Küçük Çete ismini verdik. Ve buranın suratı değişmedi. yirmi dokuz adım önünde kaba ve ılık bir su çıkar. Dereye çok kısa mesafede karışır. İşte burası bizlerin su içtiği yerdir. Burası da Papaz Ioannis'in değirmeninin kapısına karşı gelir. Ve o da orta halli bir adamın adımı ile tam yirmi dokuz adımdır. Burada değirmen ve mağaranın ağzını kayanın aynı rengiyle kapadık. Ve delikleri de sekize sekizdir. Buradan da ayrıldık. Tam kırk adımda üstünde kara kayaya oturarak resim yaptık. Bir de sol ayak resmini. Bu ayakta ölçü tam iki karıştır. Şimdi dikkat. İşte bu ayağın da ucu değirmene bakar. İşte o ayaktan biliriz. Papaz Yuhanis değirmeni onun karşısında sağında o büyük dereyi geçeriz. Ve oradan da Kervantepe'ye ve buradan da Boğazları ve Çanak Adayı görürüz. Yani Kınalı Adayı. Onu tam gözünüzün önüne alın. Ve hemen önünüzdeki üç taş yerde gömülü. Onların sadece uçları görülür.
Araları dokuz adımdır. Tam orta yere gelen yerinde bir buçuk adam boyu kazacağız. Orada yüz seksen yedi okka ruble Moskov altını parası mevcuttur. Şimdi dikkat edelim. Burada da sağa dönüş Yeniköy ve Göksu Deresi'ne ineriz. Kervantepe ile burası bir buçuk saattir. Buradan da Karakuş Tepesi'ne geldiğimiz zaman Sarıgöl'ü o zaman görürüz. Sarıgöl'ün de bir ayağı Harami Dere'ye akar. Soldan gelen Kazıcılar Deresi'dir. İşte bu çatakta Garipçe Ali Paşa değirmenini buluruz. Bu değirmende anakaya oyulmadır. Yanılmayalım. Bu değirmenin taşı sarı beyaz ve kabamsıdır. Değirmenin holuğu dokuz adımdır ve taştan oyulmadır. Holluğunda değirmenin çarkına geleceği yerde bir tek basamak olup o da oturak halini andırır. Bunun tam üzerinde iki haç taş vardır. Bu taşı kaldırdığımız zaman bu taş buranın taşı değil. İşte burada yirmi yedi parça çubuk altın on ikiye on ikidirler. Çok kıymetlidirler. Garipçe Ali Paşa değirmeninin holluğu başında iki ayak izi birbirine çapraz durur. Biri Garipçe Ali'nin değirmenine elli adım önünde tam değirmenin holluğuna karşı yığma sade kara taş tepesi. İşte bu tepenin içindedir. Sofra iki balık, üç kaşık, üç çatal, iki parça ekmek, bir su tası, bir de yirmi bir lokma zincirli çakı. Bunlar üzerinde göbeğe kadar taşla doludur. Bu sofranın bir basamak merdiveni vardır. Bir göz halinde orada beş okka meblağ bu Garipçe Ali Paşa'nın değirmeninin kapısının batısındadır. Buradan da geçip on beş dakika sola aşağı ineceğiz. O dereden ve gölden su alan değirmenini bulacağız. Göksu Deresi ve Göksu Gölü dere ve göl ile döner değirmenin yüz adım takip edeceğiz. Tam iki sefer yakadan yakaya kemer ile geçirilmiş. İşte bu değirmen Kadıköylü kasap Niko'nun değirmenidir. Dikkat, bu değirmenin üç tarafı ana kayaya oyulmadır. Ön duvarı örmedir. Kapısı da kıbleye karşıdır. Önünde yarım dekar çayır vardır. Değirmenden çıkan suyu on adım sayın, bir tatlı su kaynağı, bir ceviz, bir erik ağacı vardır.
Değirmenin önünden değirmenin kapısına gelirken on adım sağında bir binek taşı var. Taşın üstünde de üç ufak resim var. Taş karadır. Bu taşı on kişi getirdi. Taşın değirmene bakan yüzü düzdür. Diğer yanları bozuktur. Bu taşın tam altında yirmi dört okka bakır meblağ vardır. Buradan doğu istikametine değirmenin arkasına savak yerinde büyük put göreceğiz. Bu putu arkamıza alır. on bir adım ileride on üçe yirmi kurtunda siyah ve düz taşı göreceğiz. Yerde bu taşı kaldıracağımız dizimize kadar kazacağız. Orada da iki holluk şeklinde kaya bulacağız. Bunun iki gözü de doludur. Buradan da iki saat batıya yürüyüp Göksu'yu takiben Kemer Köprü'ye geleceğiz. Bu köprü zamanında değirmen arkı olarak kullanılmıştır. Değirmenin suyu buradan geçirilmiştir. Bu su da o zaman Anadolu Hisarı'na gelen sudur. Anadolu Hisarı'na gelmeden Yahudi İshak'ın çiftliğine inerken yirmi dakika kala yirmi metre yazılı bir duvar ve duvarın kıbleye bakan yönünde muskalıma gelen köşede bir güneş resmi. Güneşin de içinde kız kafası ve suratının resmi var. Kızın baktığı otuz sekiz adım ileride ona on ve dört yönü kazılıp bir boy derinliğinde mahzen var. Kızın etrafındaki kapıdan girilir. Üç basamakla inilir. Önümüze bir daire Horasan gelir. Horasan kabartma yeridir. Horasan kırılır. İçinde bin üç yüz kırk sekiz okka renkli ve geçerli meblağ vardır. Bunların da üstünde bir cesaret yüzü koyun yatırılmıştır. Evet arkadaşlar, bir konumuzun da bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenmiş ve keyifle dinlemişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrardan buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.